Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uğraştım ve arkadaşlar şöyle bir harita hazırladım arkadaşlar. Bu haritanın özelliği şöyle. Şu insanlar şu kenardaki trambolin mi ne öyle onlardan zıplıyor arkadaşlar. Ve ortaya zıplamaya çalışıyor. Ortaya ilk zıplayan çok şanslı arkadaşlar. Çünkü ortaya bir sürü kutu yerleştirdim ben. O kutuları alıp da diğerlerini öldürmeye çalışacaklar arkadaşlar. Tüm karakterler. Ben de Frank oldum canı çok diye. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bakalım. Herkes zıpladı arkadaşlar. Herkes zıpladı. Herkes zıpladı. Herkes zıpladı. Şöyle ben şunu alayım bir. Arkadaşlar bu tek maçlık olacak. Ve kısa sürebilir biraz. Çünkü yenilince atıyor. Şöyle gelin. Üf be arkadaşlar. Mükemmel oldu. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Çok kısa sürdü. Çünkü arkadaşlar yenince veya yenilince atıyor. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu video kısa olduğu için özür dilerim arkadaşlar.